Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fiat Albea'yı anlatmak istiyorum. Haydi başlayalım. Ne özellikleri var? İlk önce motorundan bahsedeyim. Arabamız 1.4 benzinlidir. Tüp görmemiştir. Ekstra olarak neyimiz var? Sis farlarımız var. Evet, sizlere motoru da göstermek istedim. Şimdi de içine geçelim. İçindeki özellikleri size söyleyeyim. Evet, arabanın içine geçtiğimizde biliyorsunuz Fiat Albea'nın direksiyonda airbag vardır. Bazı modellerinde de burada airbag vardır. Benim burada airbag'im yoktur. Arabamda ben orijinal teybini kullanıyorum. Fiat Albea'da klima vardır. Ayarlanabilir elektronik aynalar vardır. Buradan ayarlayabilirsiniz sağ sol. Far ayarını buradan yapıyoruz. Menüye buradan giriyoruz. Aşağı yukarı tuşu burada. Evet, iki cam otomatiktir. Orada da. Arkaya geçtiğimiz ise ön koltuğumda, şoför koltuğunda dayama kolu yeri vardır. Tabi arka camlar manueldir. Elle açıyoruz. İki taraf da aynı. Ön taraf otomatiktir. Arka koltukta oturduğumuz ise bizi arka koltuğun iki gözü vardır. Buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Burada da aynı şekilde. Şimdi arkadan çıkıp bagajı göstermek istiyorum size. Az beklerseniz. Arka bagajı açmadan önce arkada da sislerimiz vardır. Şimdi arka bagajı açacağım. Evet, arka bagajı açtım. Ben arabamın arka bagajını çok seviyorum. Çok eşya alabiliyor. Benim arabamda tüp yok. Onun için istediğim eşyayı arabama koyabiliyorum. Vallahi 9 yıldır kullanıyorum. Arabamdan çok memnunum. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Kronik rahatsızlıklarını bilmiyorum. Hiç bana öyle bir kronik rahatsızlığı çıkartmadı. Böyle beni şimdiden dinleyeceğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.